13 yaşındaydım, görücüye geldiler bunlar. Daha önce amca dediğim adam kocam olacakmış. 4 koyuna verdiler beni ha. Çocuktum, hatun oldum. Benden büyük bir de karısı var, ana. Adı üstünde ana işte, anam yaşında. Bu ilk gece benim saçımı taradı. Gönderdi sonra herifin odasına. Korunalım dedim. Boş ver, bir şey olmaz dedi. Yani üniversiteye yeni başlamışız. Bir de ben çok aşıktım o zaman. Aslında itiraz etmek istedim ama benimki bir parladı. Bağırıyor, çağırıyor, vuruyor, kırıyor. Bende ses yok. Daha çok sinirleniyor. Niye ağlamıyorsun lan diyor. Niye ağlamıyorsun? Benim gıkım çıkmaz. Komşular duymasın diye. Yoksa canım yanmaz mı? Yanıyor tabii. Buna katlanmak çok zor. Bir kere asla eşit muamele görmüyorsun. Ya hem aynı işi yapıyorsun, bir de üstüne daha az maaş alıyorsun. İş görüşmesinde çocuk düşünüyor musunuz diye soruyorlar. 15 yaşında doğurdum ben kızımı. Gebelikten falan korunabileceğini ben bilmiyorum. Ölümden döndünüz dediler. Erken gebelik çok tehlikeliymiş o yaşlarda. Ölmesen bile insan bir aklını yitirmiş gibi oluyor ama. Bak ben bir yıl hiç kimseyle konuşmadım. Aileme de bir şey söyleyemedim. Kürtaj olunca okulu dondurdum haliyle. O mezun oldu. Aramadı bir daha hiç. Ben de aramadım. Kimi arayacaksın ki? Kocandır, döver de söver de diyecekler. Sen işine bak diyecekler. Tamam da nasıl? Ya insan yaşadıklarının şiddet olduğunu bile fark edemiyor ki. Bir de destek istemeye de çekiniyorsun. Ne düşünecekler hakkımda diyorsun. Güçsüz mü diyecekler? Yanlış mı anlayacaklar? Benim çocukluğumu çaldılar. Ama kızımınkini çalamazlar. Dünyada her iki kadından biri bedeni üzerinde söz sahibi değil. AMBER uygulamasını indirerek kadına yönelik şiddete, koruma ve destek hizmetlerine ve kadın sağlığına dair temel bilgilere ulaşabilirsiniz. Kadına yönelik şiddetin her türlüsü insan hakları ihlali ve suçtur. Biliyorum, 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 yalnız değilim.